Zinciriyle bağladın beni, aşkın zinciriyle bağladın beni. Aşkın etti beni deli divane, aşkın etti beni deli divane. Ben seni sevdiysem bundan kime ne? Ben seni sevdiysem bundan kime ne? Vallah severim, billah severim, yar seni anandan fazla severim. Vallah severim, billah severim, yar seni babandan fazla severim. Doldur sevdiceğim kendi elinle, uzat mezesini tatlı dilinle, uzat mezesini tatlı dilinle. İçip içip sarhoş olalım gel gel, İçip içip sarhoş olalım gel gel. Hayatın tadını bulalım gel gel, hayatın tadını bulalım gel gel. Vallah severim.